Tarım sadece toprakta mı yapılır sanıyorsunuz? Topraksız tarımın yapılabileceğini hiç düşündünüz mü? Aztekler bunu yüzyıllar önce başardı. Tenochtitlan'ın göl sisteminde geliştirdikleri Chinampalar, suyun üzerinde yüzen muhteşem bahçelerdi. Bu eşsiz tarım sistemi, göl tabanından çıkarılan çamur ve bitki artıklarının katmanlar halinde yığılmasıyla oluşturuluyordu. Söğüt ağaçlarıyla sabitlenen bu yapay adalar, yılın her mevsimi ürün verebilen verimli tarım alanlarına dönüşüyordu. Chinampalar öyle verimliydi ki yılda 7 kez hasat yapılabiliyordu. Bu sistem sayesinde 250 bin kişilik dev Aztek başkenti taze sebze ve meyveyle beslenebiliyordu. Günümüzde hala Meksika'nın bazı bölgelerinde kullanılan bu akıllıca sistem, sürdürülebilir tarımın en eski örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Peki, bugün şehirlerimizi beslemek için yeniden göllere dönsek ne olur?